Bir tane ilginç bir hikaye vardı. Neydi? Adli tıp teknikerliği. Sen mi? Stajımın ilk gününde morgda dayak yedim. Ölüden değildir umarım. Walking Dead kesilen sahne. <laughs> Ne yaptın oğlum? Diriyi mi soktun oraya? Babaanneyi çıkartıyorlar, titriyor içeride.
Şimdi şöyle bir olay var. Morgla birlikte otopsi salonları aynı kapıda. O kapıda da şöyle bir olay var. Kapıyı birazcık yukarıdan kanıtlayınca otomatik olarak açılıyor. Normalde otomatik kapı. Şifre girilerek açılması gereken kapı. Normal otopsi değil ve bizim dinlenme odamız da morgun içerisinde. Normalde bizim işimiz otopsiye gitmek ama morg görevlisi normalde çaya falan gidiyor. Diyor ki siz zaten ölüye alışkınsınız, bir şey yapacağınızı düşünmüyorum ölüye. Biz de normal hastanede ölen kalp krizi geçirmiş bir insan olunca onun cenazesini gösteriyoruz ona. Birisi geldi ama aşırı şöyle bir sıkıntısı varmış. Adam birazcık agresif. 15 kişi geldiler, 14'ü dışarıda kaldı. Tek bir tanesini gösteriyorum çünkü yasal değil. Hani tek bir tanesini göstermem lazım. Adam kan kıyamet çıkarttı bir anda. Benim nasıl kardeşimi öldürürsünüz demeye başladı. Ben bir şey yapmadım. Ben doktorum, ben ölüsüne bak. Böyle bir durum olunca o kapıyı yumruklamaya başlayınca kapı otomatik olarak açıldı. Üstten kanırtılınca. İçeri bir anda 15 kişi girdi ve güvenliğe beyaz kod çektim. Olayın üzerinde ben zaten dayak yedim yani. Dayak yedim. Orada morg görevlisi falan geldi. O sırada onlar ayırdı falan. Güvenliğe en son sinirli bir şekilde gidip sorduğumda neden gelmedin dediğinde ben ölüden korkuyorum dedi. Ve morgun önündeki güvenlik bu. Adamın sadece tek işi morgun içerisindeki olaylara karışmak.
Güvenliğin politik görüşünü de, hangi partili olduğunu da çözmüş olduk bu sayede. Liyakat.